Ne göstereceğim sana. Emir'in saçı bitti biliyor musun? Ha? Emir ne yapıyor annem baba? Emir tıraş oluyor. Aa! Efe, Emir hiç korkmuyor, fark ettin mi?
Çünkü bir şeyler izletiyoruz.
Ne izletiyorsun annem öyle?
Söylüyoruz.
Ha, çizgi film izletiyorsun. Baksana hiç korkmadı.
Cesur Emir.
Oo, Emir'in saçları kesiliyor.
Benim saçım çok yok.
Senin de vardı. Allah, dikkat et Efe, telefonu düşürdün.
Ama bacağım acıdı biraz.
Dikkat et annem, dikkat et.
Aa, telefonu almak yok minik bebek. Minik bebek saçları gidiyor.
Evet, saçlar gidiyor.
Aa,
Ama çok da fark etmedi. Ne dersin Efe?
tam kesilince göreceğiz tam olmasını.
Bakın bak bak gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor hepsi. Ay. Bakayım Efe bayağı da saçı gitmiş biliyor musun? Bayağı da saçını kesmiş baba.
Keloğlan'a döndü.
<laughs> Keloğlan mı oldu dersin?
Hadi.
Kaşınıyor herhalde. Bak kaşıyor.
Elini tutması lazım bunu ama.
Ben tutayım mı böyle? Ha, ellerini tut.
Dur oğlum, ellerini tutması lazım.
Efe elini tut anneciğim, elini tut.
Kaşıma oğlum kafasını.
Ya kaşınıyor.
Tut annem, tut ellerini. Bak ben de tutuyorum.
Ben de kaşındım.
Efe hiç korkmuyor biliyor musun?
Ya ben de kaşındım.
Yapamıyorum ki.
Dur ben tutayım, dur. Sonunda bitti. Şunu kirliye koyalım. Şurada dursun. Efe nereye gitti bakayım ya. <laughs> Emir orada. Efe neredesin? Efe kesin çadırında. Bakayım burada. Efe anneciğim.
Korumalarım var, dikkat et.
Efe gel gel, çık çık. Çık bir bak ne göstereceğim sana. Emir'in saçı bitti biliyor musun? Merak ediyor musun? Hadi yürü. Koş bakalım. Yürü yürü yürü. <laughs> Bak Emir'e gördün mü?
Bu ne?
<laughs> Efe kime benzemiş biliyor musun? Bak şimdi sana televizyonda birini açacağım. Aynı ona benzemiş. Çok şaşıracaksın. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Emir. Anneciğim çok komik oldu Emir. Dur bak şimdi bekle.
Bence çok şeye benzedi bu.
Neye?
Keloğlan'a.
Keloğlan'a mı benzedi?
Baksana.
Dur bekle, kumanda. Heh, kumanda şurada, dur bekle açalım bir.
Ne?
Hazır mısın? Açıyorum. Ben Fero.
Efe, sence benzememiş mi? Bak bir. Bekle, açılıyor. Bak Efe. Bak şimdi. Bir Emir'in kafaya bak. <laughs> Bir de Ben Fero'ya bak.
Ama onunki tertemiz, kafası bununki noktalı.
<laughs> Benziyor. Ama annem o bebek daha. <laughs> Sevdin mi Emir'in saçını?
Su çok sıcak bu bebeğin.
Sevdin mi Emir'in saçını böyle?
Bir de şöyle seviyorum.
Anneciğim sıkma kardeşini, ağlayacak şimdi.
Bir. Oh.
Senin de saçını yapacağız, hadi gel.
Hayır, hayır.
Hadi gel. Gel buraya. Gel buraya, kaçın. Gel buraya. Efe kek istemişti. Bakalım kekini götürelim ona. Bir tane daha koyayım ben şu kekten. Efe'ye. Tamam. Efe'nin en sevdiği bardağıyla tabağında Efe'ye kekini götüreyim. Biraz da su koyduk. Hadi bakalım. Sevinecek kesin. Efe neredesin anneciğim? Aa, bak sana ne yaptım Efe.
Çekme.
Kek yaptım. Sen şimdi bunu güzel... Sen ne yapıyorsun Efe?
Ben de şampiyonlar turnuvasına
Bakayım. Başladın mı?
başlayacağım. Açıldı. Açıldı. Ama ben bu.
Anneciğim kekini ye, tamam mı? Hadi bakalım, ben gidiyorum içeri. Görüşürüz Efe.
Neyse annemi duymasın. Kekimi yiyeyim. Ya artık istemiyorum ya. Abur cubur mu yesem? İşte operasyon başladı. Bu ay bunlar sert bir mi? Bunlar da çok sert mi zaten kemik. Ah, çıktı ama bir. Bu ne? Ağaç mı? Evet. Şimdi bunu koyacağım.
Ben hepsini yerden dişini çürür. En iyisi hepsini yemiyorum. Kırmızı yıldız yoktu. Bu yıldız yok. Bir tane yıldız. Bu neymiş? Ne?
Acaba Efe bitirdi mi bakayım kekini? Efe bitti. Efe ne yapıyorsun sen böyle? Anneciğim bu jelibonları nereden buldun?
Mutfakta.
Anneciğim niye aldın bunları? Kekini niye yemedin?
Canım keki istemedi.
Ama ben sana güvendim, kekini getirdim. Bunlar ne, jelibonları dizmişsin hep.
Evet, burada da var.
Efe bu jelibonları böyle sakın yeme, tamam mı? Bak hepsi dolaptan çıktı bunların.
Evet.
Hadi koy bunları yerine. Önce kekini bitiriyorsun. Beni kızdırma Efe. Kızarım sana. Tamam mı? Hadi bakalım otur kekini ye hemen. Çabuk. Durmuyor bu bebek. Ay üstünü de açtı Efe. Atmasın kendini dışarı. Aa yapma Emir, yapma, kızarım abi, öyle yapılmaz. Hayır öyle yapma. Abiye yapma öyle. Ay Efe ağlıyor bu, ağlıyor. Suyunu getir anneciğim, suyunu getir. Kundaklı bebeğe. Suyunu getir. Ay bak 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 durmuyor da Efe. Hemen suyunu içir anneciğim, belki susar.
Ama yatıyor, yatarken içemez.
Yok yok annem içer o bebek. Sevdi mi dersin Efe? Hı? Efe böyle bırakma bebekte. Efe böyle yapılmaz. Emziğini ver Efe.
Minik minik dürüm.
Efe o bir dürüm değil anneciğim. Efe yapma öyle, yapma, ağlayacak bak bebek.
Gel buraya dürümcük.
Efe yapma anneciğim, yapma bak ağlayacak.
Dürüm çıkmaya başladı.
Aa bu ayaklarını oynatıyor hep. Ay üstü açılacak bunun. Emziğini istiyor. Emziğini açma annem kundağını, emziğini ver. Ara ara bakalım oralarda mı emziği?
Önce saçını tarayalım.
Getir. Getir getir. Aa döndü. Döndü bebek, döndü.
Kafayı çarpacak.
Anneciğim emziğini ver. Ha buldum, al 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 al, emziğini ver. Emziğini ver bakalım. Ay hiç sevmedi bunu, sevmedi Efe. Ne yapsak ya bu bebek üst tamamen.
Buldum.
Aa kolunu çıkardı.
Buldum.
Ama sen çok yaramazsın. Ver bakalım, bu böyle olmaz böyle. Ha?
Aa, oy. Sever mi dersin onu? Bakayım. Al, al minik bebek. Minik bebek sanırım sevdi bunu. Aa, bunu da sevmedi Efe.
Düş.
Ne yapsak Efe? Hangi oyuncağı versek ona?
Buldum.
Efe buldum, bunu verelim ona. Ne dersin?
Bence en kötü fikirlerden biri bu.
Efe baksana, bu bebek döndü. Al minik bebek. Efe dur, minik bebeğe verelim. Efe bunun kundağını mı çıkarsan acaba? Efe o yenmez. <laughs> Al bakalım, gel senin kundağını çıkaralım biz. Gel açalım gel. Heh. Tamam bak kundağını da açtık.
Bu gömlek giymiş. Patron bebek bildiğim bu.
<laughs> Patron bebek mi bu?
Baksana. Gömleği var.
Ay sevindi sevindi.
Dup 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 dup.
Anneciğim ona iyi bak, tamam mı? Ben de gideyim işlerimi yapayım. Ayrıca buraları da lütfen topla Efe.
Tamam bu toplar şimdi.
Ağlama ağlama.
Oo, yanım.
Anneciğim sıkma onu. Aa, bağırıyor Efe. Çok bağırtma bunu. Ha, oynat anneciğim hadi sen onu.
Acaba hangisini yesem? Bunu mu yesem? Yok bu değil. Bu da değil. İşte buldum. Buldum, buldum, buldum. Çok güzelmiş.
Abi niye? Nerede abi? Emir niye ağlıyorsun? Allah Allah. Efe. Efe ne oldu sana böyle? Diline ne oldu annem? Efe niye çıkarmıyorsun şekeri Efe? Şeker diline mi yapıştı? Ay annem nasıl çıkaracağız bunu? Dur bakayım. Ay Efe çıkmıyor. Ay Efe dur bekle, su getireceğim. Şeker erir belki su dökersen. Bekle. Getirdim, dur bekle, şekeri eriteceğim şimdi. Ben ona böyle suyla böyle dokunup dokunup duracağım. Şeker eriyecek, merak etme bak şimdi. Ha, sen de yap, sen de yap. Yap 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 yap. Heh, tamam bekle şimdi. Dur şu suyu kaldırayım. Bak dilini. Çek annem sen de dilini. Dilini, çubuğu çek.
Heh, bak çıktı. Oh be, rahatladın. İç biraz su. Efe, şeker ağızda o kadar tutulmaz. Yapışır tabii diline. Hem bu kadar şekerin ensende ne işi var anneciğim? Bir daha yapma lütfen Efe. Tamam mı? Aferin, ver onları teyzene. Hadi dinlen biraz bari. Yoruldum değil mi? Korkudan oldu hepsi.
Nefesim kesildi.
Ya öyle nefesin de kesilir. Bir daha sakın yapma.